Kaçtım lan.
Aldın mı adamı?
Yok lan, nereden alacak? Ama ben de rahat olun.
Duyuyor musun, adam hala yanında mı?
Karşı evde lan adam.
Smoke kim attı?
Ben.
Yürü. Duydum adamı.
Üstte mi? Altta mı? Nerede?
Üste, üste, üste.
Bomba geldi.
Ben attım ben. Bitirme bitirme bitirme. Konuşacaklarım var onunla.
Şafak. <laughs> Vur şunu hadi.
M dört al.
M dördü almayacağım, alacak varsa alsın.
Dayı bana neden loot vuramıyorsunuz ya?
Oyunun tüm beş elli altıları bu evde amına koyayım. M yirmi dört var, isteyen var mı?
Hmm, yok bende var.
Benim hiç beş elli altım yok, olursa bana verin, tamam mı?
Gel burada var, çok var.
Tava var üst katta.
Aga adam koşamıyor neden?
Shift'e basmıyordur.
Çünkü koşma tuşuna basmıyor.
Ya ne alakası var ya?
Yorulmuştur oğlum belki adam.
Oğlum burada M yirmi dört varmış, görmediniz mi?
Söyledik oğlum.
Sordu ya aga adam alacak var mı diye.
Allah Allah.
Şafak sen bir kulaklarına baktır be amca.
Kanka kulaklarıma değil de beynime baktırmam lazım. O beş elli altılar nerede?
Garajda. Evin her yerinde beş elli altı var Şafak.
Bak.
Buraya başka inen yoktu değil mi?
Yok yok.
Hadi gidelim ya.
Oo sekiz x'te.
Avuk var.
sekiz x alalım. Aa.
Şafak başladı yine.
Vay babada.
<laughs>
Gotta be the
Hadi gel gel Berat, sese sese gel.
Geliyor.
Sese doğru gelin gençler.
Geldi. Dur lan dur. Hadi yürü.
Oo.
Korktum lan.
Buradalar mı?
Ses buradan gelmiyor ki oğlum.
Arabayı nasıl stop ediyorsun lan?
Z.
Bizim adama bak.
M Kamera. Come on. Sesler açla. Aa, adam sağda ağaçta şurada bak şurada şurada şurada. Ta tabelaymış kanka pardon. Pardon tabelaymış.
Sağ, sağ yakın. Dur burada.
Bu evin içi var evin.
İçi içi. Bu ev değil mi? Benim çıktığım ev.
Yukarı bakın açık ha. Yukarılara bakın açık yukarılara bakın. Adam sıkabilir.
Oğlum adam güçlü.
Siktir et yürü. Burada bence.
Birini düşürdüm. Öbürü de üstümüzde, üstümüzde. O tepede, balkonda. Nasıl çıkılıyor oraya?
Oraya buradan bence halatla çıkılıyor. Yo.
Dur ben şimdi vuracağım onu buradan. Oğlum halat varmış bedava. Yukarı çıktık ha.
Adam mı var orada? Gördün mü?
He.
Burada camda, camda burada. Arkamızda var.
Ona nerede?
Üstümüzde yani adam üstümüzde ama dışarıda bir blok daha var. Kapat kapıyı. Number one, I'm coming. Wait.
Burada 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 burada.
Aytaç vur kanki adamı.
Lan göremiyorum adamı.
Çatıda çatıda. Ya belanı sikeyim Aytaç.
Gör oğlum ben çıktım bana sıkmadı amına koyayım.
Beni niye tutmuyorsun?
Lan yarrak adam var nasıl tutayım seni?
Nereden vuruyor lan? Tamam gördüm. <clears throat> Aytaç o lavuğu vurman lazım.
Ben aşağı iniyorum.
Nasıl çıkmış oğlum o oraya ya?
Ben benim çıktığım yerden işte Aytaç biliyor. Aytaç oradan çıkılıyor oğlum. Ben çıkıyordum işte ondan beni vurdu ya zaten pezevenk.
Number one. Number one. Finish, finish it, finish. Nice.
Adam öldü lan Şafak gitti amına koyayım.
Senin yüzünden.
Şafak walk online. Tam buna koyayım.
İnsan oraya bir sis atar, bir şey yapar. Bakıyor yukarı, adam nerede, adam nerede?
<laughs>
Şafak bak bak beni izliyor musun Şafak? İzliyor musun beni?
Bundan koyayım. Sen bayıp kurtarırsam siksinler.
İzliyor musun beni?
Aga bu tepe nereden çıkılıyor işte?
İzliyorum.
O tepeye buradan buradan bak benim buradan.
İzliyorum ne oldu?
Nereden? Ha?
Ha. Burada ölen kim?
Aynen.
Şafak mı?
İşte ben çıktım buldum orayı, adamı vuracaktım. Adam beni vurdu, tamam mı? Bu Aytaç da geldi yanıma. Adam nerede? Adam nerede? Yukarı bakıyor, tamam mı? Adam yok, adam yok. Yukarı.
Beni niye kaldırmıyorsun diyor. Adam var, beni niye kaldırmıyorsun diye.
Oğlum sistem aklına gelmiyor. Sis atsan adam beni de düşüremeyecek.
Kim sıkıyor ya?
Baba var ya, bölümün en güzel yeri burasıymış. Bak ben burayı çok sevdim. Buradan seni kimse kolay kolay alamaz.
Aga zaten kapağı bu içeri attım mı bitti adamların işi. Yelek var mı? Vallahi buldum. Şş, alan da güzel ha. Manzara falan on numara.
Şafak izliyor musun beni?
Şafak bak şimdi. Page up page down'un sana şeyini göstereceğim. Şimdi burası ne kadar kilometre şey uzakta, metre uzakta? bir, iki, üç, dört, beş.
Oh.
bir, iki, üç, dört, beş. Gördün mü?
Oh.
Şafak gördün mü?
Neyi gördün mü?
İzle beni. Şimdi bu kulübeye bakıyorum değil mi?
He.
Şuradaki küçük camı görebiliyor musun?
Evet.
Bak şimdi o cama doğru tutacağım. Ateş ettiğimde bak cama gitti, gördün mü?
He.
Şimdi dürbünün altında altı yüz metre diyor sıralama mesafesi, gördün mü? Ben onu her sağdaki her bir tane kare yüz metre yapıyor.
He.
Oraya kadar altı metre var. altı yüz metre var. Ben buradan altı yüz yapıyorum. Eğimi tuttuğum yere ateş ettiğimde eğim tak oraya gidiyor.
Nasıl yapıyorsun onu? Şeyle. Dürbünü açıp.
Page up, page down'la işte. Dürbünü açınca page up, page down'dan ayarlıyorum. Sadece sekiz x'te oluyor bu. dört x'in de şeklini değiştiriyor dört x'in. Yuvarlak yapıyor şeyi, dürbünü. Ee, C S G O'daki gibi yapıyor. Bir de şey yapıyor. Ok, ok şeklinde yapıyor. Ok işareti.
Anladım.
Bir tane dört x bulsam da göstersen. Aa vardı üstünde dört x. Bak taktım dört x'i, bana bak.
Bakıyor musun beni?
Evet.
Bak değişiyor, gördün mü?
Evet.
Ben böyle kullanıyorum. Böyle daha rahat. Böyle adam vuramıyorum mesela. Böyle de olmaz. Böyle daha iyi geliyor bana.
Evet. Süper. Sik şimdi bana.
Onlar da aklında bulunsun. Ne yapıyorsunuz lan siz aşağıda? Bam. Hadi gidelim.
Hadi çabuk oynayalım bak Şafak öldü.
Araba neredeydi bizim?
Sesten arabam.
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 <laughs> Arabam. Arabam. Arkadaydı galiba araba ya. Direkt kapıdan girdik ya içeriye. Oğlum burada yüksek bir yerden atlayınca şey olmuyor muydu? Paraşüt açılmıyor muydu?
Olmuyor. Oluyor.
Değil mi? Boşuna merdivenden aşağı indik. Ha burada işte. Number one common. Oğlum kim bir şey atıyor lan bana? İpne herif. Atma bak, zırhımı kıracaksın. Nereye gidelim? Ses duyana kadar devam ya. Aha ses. Sesler ver bana.
Sovet.
Oğlum ben alacaktım onu amına koyayım. Aha adam var, adam var.
Nerede nerede nerede?
Ağaçta. İkiler.
Sis at, benim sesim yok. Sis at adam.
Smoke'um yok, benim de yok, benim de yok.
Adamı tut, adamı tut.
Tutuyorum. Bayılma. Gösterme, can bas, gösterme.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Biri geliyor, bomba attı.
Öldük amına koyayım.
Bana değmez o.
Bizim adam bayılır tekrar.
Şerefsizin evladı. Bomba bir tek sende mi var? Al bakalım sen bunu. Seversin. Bum. Salak herif.
Gitti adamlar.
Adamı tutsan oğlum.
Adamı dur, adamı arabaya bindik yanlışlıkla amına koyayım.
Tamam tamam. Mi Foman. Nice. Smoke'unu aldım. Başka bir boku yok zaten. Bir tane kit basayım oradan. Aytaç, susturucu varsa alsana bana. K N T.
Yok.
<laughs>
Hiçbir şeyleri yok lan adamların.
Adamlar şey oğlum oyuna yeni başlamış lan.
Yeni baştan adam bomba pimi çekmeyi mi biliyor Şafak sende? Gözünü sevem, yapma.
<laughs>
Dursan oğlum.
Yanınızdaki adam bile yaşıyor, ben öldüm.
<laughs>
Hep sizden ötürü.
Yürü git lan.
Hep Aytaç'ın yüzünden. Ona amına sen var ya bir düş var ya böyle ağırdan alacağım böyle anlıyor musun diyeceğim, adam var kaldıramadım diyeceğim falan diyeceğim filan diyeceğim ama.
<laughs>
Hain lan bu.
Sensin lan hain Totoş, yanıma kadar gelmiş amına koyayım neymiş? Bir de kaçıyor camdan geri kaçıyor ha.
<laughs> Oğlum adam var adam.
<laughs> Seni gidi seni. Siktir. İnşallah geberirsin. Aa adam var lan, adam var sağda sağda şaka yap.
Yalanın amına.
Böyle şakalar yapma Şafak.
Sen önünü görmüyorsun am.
Aytaç şimdi kafayı yiyecek, mermiyi iyi izle bak.
Duvar var.
Bize işlemez kardeş.
Adam. Arabam Dacia.
Aga şu işareti yapıyorum da herkes anlar o işareti, soğukkanlı işareti. Elimle yaptım, kameram yok. <laughs> İnşallah kameram olduğunda göstereceğim size.
Hı.
Oğlum.
Sağda ateş var.
Duydum. Biz başladığımız yere geri geldik.
Bir önceki bölüm buraya atladık lan biz.
Daha sür daha.
Araba var lan burada.
Ses, ses kes, ses kes, ses kes.
Kim vurdu lan beni? Behind you, behind you, behind you. <laughs> Nice, nice. Try again.
G G.
Ya. Ya.
Aga adam arkadaymış ya.